Şimdi arkadaşlar çok bahtsızım sorularına geldik. Bu soru tipinde aslında garanti var, bir kesinlik var. Mevzu da şununla ilgili. Yani mesela bilirsiniz işte pek çok insanın başına gelmiştir. İşte bir kağıt demeti vardır. Sizin aradığınız kağıt en üstten bakmaya başlarsınız sırayla en altta çıkar ya da en alttan bakarsınız işte bakmaya en üstte çıkar. Ne bileyim bir kıyafetinizi arıyorsunuzdur dolapta. Üstten bakmaya başlarsınız altta çıkar. Bir dolaptan bakmaya başlarsınız en son aradığınız dolapta çıkar gibi bir durum var. Yani burada bir bahtsızlık durumu var aslında. Şimdi bu tip soruları anlatırken aslında soru üzerinden gitmek daha mantıklı olacak. O yüzden hemen sayfa 98'de 119. sorunun anlatımından konuyu da anlatmış olayım. Şimdi ne demiş bize? İçinde 4 turkuaz, 4 turkuaz, ondan sonra 6 turuncu bilye bulunan bir torbadan en az kaç bilye çekilmeli ki içinde bir turkuaz kesinlikle bulunsun? Kesinlikle bulunsun. Şimdi bu sorunun ipuçları en az ve kesinlikle şeklindeki kelimeler. Neden? Şimdi bir torba var. İçinde de 4 tane turkuaz var, 6 tane de turuncu var değil mi? Ve bizden istenen ne? Turkuazın elimize bir tane turkuazın olması ve bunu en az çekimde yapacağım. En az çekimde yapacağım ama olayı da garantileyeceğim. Şimdi olayın garantilenmesi için siz burada en bahtsız olduğunuz durumu düşüneceksiniz, tamam mı? Şimdi elimizde bir turkuaz olmasını istiyoruz ya, bu en son durum olacak yani. O halde elimizi atıyoruz, bahtsızız ya, turkuaz gelmiyor. Ne geliyor? Turuncu geliyor. Elimizi atıyoruz, tekrar turuncu geliyor. Elimizi atıyoruz, tekrar turuncu geliyor. Yani 6 turuncunun 6'sı da geliyor. Dolayısıyla 6 çekim yapacağım. Artık torbada ben baştan biliyorum ya 6 tane turuncu var. Dolayısıyla turuncuların bittiğini biliyorum. O halde elime attığımda kesinlikle bir tane turkuaz geleceğini biliyorum. O halde bir çekim daha yapıyorum ve elimde artık kesinlikle turkuaz oluyor. Böylelikle 7 çekim yaparak garantiliyorum işi. Yani kesinliği sağlayan şey 7 çekim olması. O halde bu sorunun cevabı 7 olur. Şimdi 120 yapıyoruz. Demek ki bu tip soruları yaparken çok talihsiziz, çok bahtsızız. İstenen durum en son oluşuyor. Tamam mı? Bu şekilde düşüneceğiz. Mesela diyor ki bize içinde 4 tane lila, 5 tane vişne çürüğü, 7 tane de yeşil top var. Tamam mı? İşte bu renkleri nereden buldunuz hocam derseniz tabii ki de <laughs> kadın olmanın verdiği güzellikler bunlarda. Bir erkek hoca yazsa muhtemelen mavi yeşil yazacak. Ama biz ne yazacağız? Vişne çürüğü lila. Neyse devam edeyim. İçinde 4 lila, 5 vişne, 7 yeşil top bulunan bir torbadan en az kaç top çekmeliyiz ki, bak ne dedi, en az kaç top çekmeliyiz ki içinde kesinlikle, bak kesinlikleyi de söyledi, kesinlikle 2 lila top bulunmuş olsun. Şimdi demek ki bahtsız olacağım şey ne? Lilayı en son çekeceğim. Tamam mı? Bahtsızlık durumunu da en kötü hale getireceğiz ya. Şimdi ilk önce bahtsızsan ne yaparsın? Sayısı en çok olandan çekmeye başlarsın. Elini atıyorsun, yeşil top geliyor. Elini atıyorsun, yeşil top geliyor. Yani 7 tane yeşil top kesin çekmek zorundasın. Ondan sonra hala bahtsızsın. Elini atıyorsun, vişne çürüğü. Elini atıyorsun, vişne çürüğü geliyor. O zaman 5 tane de vişne çürüğü çekeceksin. Şimdi artık torbada lila topların kaldığını biliyorsun. Ama senden istenen ne? 2 tane lila top olsun kesinlikle. O zaman 2 tane de liladan çekersin. Artık 2 lila top çekmeyi kesinleştirmiş olursun. 7, 5 daha 12, 2 daha 14. Demek ki 14 top çekersek kesinlikle 2 lila top bulunur. Şimdi geldik 121. soruya. Ne demiş bize? İçinde 2 kahverengi, 7, 5, bir de 5 kırmızı eldiven bulunan bir kutu varmış. Tamam. Bu kutudan içine bakılmaksızın en az kaç eldiven çekmeliyiz ki içinde bej veya kahverengi eldiven kesinlikle bulunsun. Şimdi burada bu soruda şu bağlaç çok önemli. Şimdi bu bağlaçın anlamı ne? Bej veya kahverengi kesinlikle elimde bulunacaksa bunlardan herhangi birini çektiğimde aslında iş bitmiş olacak. Değil mi? O halde en bahtsız durumda bunları en son çekeceğim demek. Değil mi? 7, 5, 8, ne? Kahverengi kaçtı? 2 kahverengi, şu kahverengi. Bunlar en son çekilecek. O zaman kırmızıları bir defa çekmeye başlayacağım. 5 tane kırmızı çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ister bejden ister kahverengiden herhangi birini seçeyim. Hiç önemli değil. Herhangi birini seçtiğim zaman zaten benden istenen durum artık oluşmuş oluyor. Çünkü böylelikle elimde ya bej ya da kahverengiden biri zaten var olmuş oluyor. İşte o yüzden bunun cevabı 5 artı 1 6. Demek ki bu veya bağlacı bu soru tipinde önemli.
122'yi okuyalım. Düğmeye basınca rastgele meyve veren bir makinede 4 elma, 10 kiraz ve 6 ananas varmış. Düğmeye en az kaç kere basılmalı ki elimizdeki her meyveden bir tane bulunsun istiyoruz. Bir tane bulunsun. Şimdi bunun en bahtsızı nasıl olur? Her meyveden en az bir tane. Şimdi en çok sayısı en çok olan kiraz değil mi? Düğmeye basıyorum, kiraz geliyor. Düğmeye basıyorum, kiraz geliyor. 10 tane kiraz geldi. Şimdi istenen durum oluştu mu? Hayır. Her meyveden bir tane olacak. O zaman en bahtsız durum, sayısı en çok olan ananas var. Düğmeye basıyorum, ananas geliyor. Düğmeye basıyorum, ananas geliyor. Demek ki 6 tane ananas da çekeceğim. Hala istenilen durum oluşmadı. Şimdi artık elmalardan, kalan elmalardan bir tane çeksem artık her meyveden bir tane elimde kesinlikle bulunmuş olur. O zaman 16 cevap 17 olmuş olur. 123'e bakıyoruz. Düğmeye basınca rastgele oyuncak veren bir makinede 4 tane örümcek adam, ondan sonra 5 tane araba, 6 tane ayıcık türünde 3 tip oyuncak varmış. Tamam. Düğmeye en az kaç kere basılmalı ki, dikkat, herhangi bir tip oyuncaktan kesinlikle kesinlikle 2 tane alınmış olsun. Şimdi ben bu soruyu diğerleri gibi düşünürsem, işte sayısı en çok olan 6. 6 taneyi kesin çektim dersem ben en bahtsız durumu yakalamam. Neden? Çünkü zaten bana cümle şöyle söylüyor. Herhangi bir türden 2 tane kesinlikle bulunsun. Ben zaten 6 tane çekmeye gerek yok. 2 tane çeksem direkt istediği durum oluşmuş oluyor. O halde arkadaşlar demek ki bu soru herhangi bir kelimesini gördüğüm an ne yapacağım? Şöyle düşüneceğim. Örümcek adam, düğmeye bastım, bir tane örümcek adam geldi. Düğmeye bastım, bir tane araba geldi. Düğmeye bastım, bir tane ayıcık geldi. Hala istenen durum oluşmuş değil. Herhangi bir tipten 2 tane oyuncak yok. Şimdi düğmeye bastığında ister örümcek adam, ister araba, ister ayıcık türünde bir oyuncak gelsin. Önemli değil. Artık istediği tamamlanıyor. Diyelim ki işte örümcek adam geldi. Artık istediği tamamlandı. Çünkü herhangi birinden kesinlikle 2 tane oldu. O zaman kaç çekim yapıyoruz toplam? 4 çekim yapıyormuşuz.
Şimdi temel kavramlarla birleştirerek şöyle bir soru olabilirdi. 124'te şöyle diyorum. Bir torbaya 1'den 100'e kadar, 1'den 100'e kadar 1 ve 100 dahil tam sayılar aynı boy kartlara yazılarak konuyormuş. Bu torbadan en az kaç kart çekelim ki çekilen karttaki tam sayı 6 ve 9'a tam bölünsün? Kesinlik istiyor burada. 6 ve 9'a tam bölünen bir kart çekeceğiz ama en az durum. Dolayısıyla en bahtsız durumu yakalayacağız. O zaman 6 ve 9. 6 V bağlacı ne yapıyordu? Kesinlik taşıyordu. Dolayısıyla 6 ve 9'a tam bölünen aslında kaça bölünür? Buna bakmam lazım değil mi? O halde benim 6 ve 9'un neyini bulacağım? O kekini bir bulmam gerekecek. Bunlar kaçta birleşirler en küçük? 18'de birleşirler değil mi? Dolayısıyla diyeceğim ki 18'e bölünen bir sayı olmasını istiyorum çektiğim kartlardan. O halde bu en son durum olmasına gerektiğine göre bahtsızım ya ben. 18'e bölünmeyen tüm sayıları çekmem lazım. Peki 1'den 100'e kadar 100 dahil kaç tane sayı 18'e tam bölünür derse bunun kolay bir yolunu öğrenmiştik sorularda. 100 bölü 18 diyerek buluyorduk. Kaç defa var? 5 defa dersek 5 kere 8 40. 5 kere 5 90. Tamam. Kalanın önemi yoktu. 5 tane 18'e tam bölünen sayı var. O zaman geriye kalan 95 tane kartın hepsini bir çekiyor olmam lazım. Bahtsızım ya. Elime bir türlü 18'e bölünen sayı gelmiyor. Ondan sonra artık bir tane olsun. Hepsi 18'e bölünen kaldı ya geriye. Bir tane de bunlardan çektiğimde garanti 18'e bölünen bir sayı bulmuş olurum. O halde 96 çekim yapmam gerekir. Cevap Ceyhan olur. Şimdi 125. sorudayız. Bu soru biraz zor gelebilir ama emin olun diğerlerinden çok da farklı değil. Bakalım. Bir şirketin çalışanları belli bir haftanın çeşitli günlerinde tatile çıkacaklar. Şimdi bir hafta düşünelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar diye yazalım. Şimdi bu şirketin çalışanları en az kaç kişiden oluşmalı ki kesinlikle iki kişi haftanın aynı gününde tatile çıkmış olsun? Şimdi kesinlik istiyor, garanti istiyor. Demek ki bahtsız olacağım. Tamam mı? Ve iki kişi haftanın aynı gününde tatile çıkacaklar. Şimdi o zaman şöyle düşünüyorum. Pazartesi tatile çıkan biri var diyelim ki. Şimdi ben yine pazartesi tatile çıkan biri var desem istenen durum oluşmuş oluyor. Bu bahtsız olan bir durum değil, değil mi? Biz en bahtsız olduğumuz durum düşüneceğiz. O zaman salı günü de tatile çıkan biri var. Çarşamba da var. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar hepsinde tatile çıkan biri var.
Artık bir kişi daha lazım bize. Bu haftanın günlerinden herhangi birisinde tatile çıkmış olsun. Mesela Perşembe günü tatile çıkmış olsun. Şimdi haftanın aynı günü tatile çıkan iki kişi garanti elimde bulundu. O zaman kaç kişi olması lazım ortamda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi olması lazım değil mi? O halde bu şirket 8 kişiden oluşursa haftanın aynı gününde çıkmış 2 kişi garanti bulunmuş olur. Demek ki cevap 8'miş. Diyor ki bize yine bir grup en az kaç kişiden oluşmalı ki yılın aynı ayında doğmuş 2 kişi garanti bulunsun. Hani hafta değil de bu sefer yıl demiş. Ocak, Şubat diye yazılır değil mi? Nereye kadar? Aralığa kadar yazıyorum. Şimdi ne diyor bana? Yılın aynı ayında doğmuş 2 kişi lazım. O zaman en bahtsız olduğum durum her ayda doğmuş bir kişi mutlaka bulunsun. Dolayısıyla 12 kişi bir elimizde mecbur bulunacak. Şimdi bir kişi daha lazım. Hangi ay olursa olsun onun altına yerleştirdiğimde mesela Ocak ayında doğmuş olsun. Yılın aynı ayında doğmuş 2 kişi garantilenmiş oldu değil mi? 12 buradan var zaten. Bir kişi de buradan. Demek ki bu grup 13 kişi olursa yılın aynı ayında doğmuş 2 kişi garanti elimizde bulunmuş olur. Şimdi 127. soru biraz zor bir soru. Mantıksal akıl yürütme sorusu. Şöyle diyor, bir dairesel masa etrafında n tane sandalye vardır ve n'ler de pozitif tam sayılardır demiş. Bu sandalyelere en az kaç öğrenci oturmalı ki garanti 2 öğrenci yan yana olsun? Sorusunun cevabını alabileceği değerler toplamını gösteren ifadeyi soruyor bize. Şimdi biz masada kaç sandalye olduğu ile ilgili şöyle bir yorum yapabiliriz. Diyelim ki masada çift sayıda sandalyeler olsun. Tamam mı? Şimdi bunun genel bir halini bulmam lazım ki alabileceği değerler toplamını gösteren bir ifade yaratabileyim. Şimdi masa çift sayıda sandalyeye sahip olursa örnek gösteriyorum. Örneğin 4 tane sandalye olsun. Tamam mı? Şimdi ne demişti bize? Bu sandalyelere en az kaç öğrenci oturmalı ki garanti 2 öğrenci yan yana otursun. Biz de ne yapıyoruz bu durumda? Bahtsızız, yan yana oturamadığı durumları bulmaya çalışıyoruz. Şimdi birinci kişiyi buraya oturtsak, ikincisini buraya değil şuraya oturttuğumda hala yan yana oturan öğrenci olmaz. Şimdi ister bu sandalyeye ister bu sandalyeye kimi oturtursak oturtalım artık yan yana 2 öğrenci garanti bulunmuş olur. Dolayısıyla 4 sandalye için garantiledik artık, birisini de bir yere oturttuk. 3 öğrenci olmalı ortamdaki yan yana oturulsun. Şimdi hemen şöyle düşünüyoruz. O zaman mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 sandalye olsun hadi. Bu durumda nasıl olur diyoruz.
Bir kişiyi buraya oturttuk. Ondan sonra yan yana olmayacak, buraya da oturttuk. Yan yana olmayacak, buraya da oturttuk. Artık şu 3 geriye kalan 3 sandalyeden nereye oturtursak oturtalım öğrenciyi yan yana garanti öğrenci olmuş olacak. O zaman 6 sandalye için 1, 2, 3, 4 öğrenci gerekli bize. Hadi bir de 8'i de deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 için. Ne olacak? 1, 2, 3, 4. Artık nereye oturtursak oturtalım yan yana öğrenci olacak. Demek ki 8 sandalye içinde 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 öğrenci lazım. Bunu genelleştirelim. 4'te 3 öğrenci, 6'da 4 öğrenci, 8'de 5 öğrenci oluyor. Aslında ne oluyor sayısal olarak? Mesela bu 4 sandalyenin yarısı 2 değil mi? 2'ye 1 eklersek 3. 6'nın yarısı 3. 1 eklersek 4. 8'in yarısı 4. 1 eklersek 5. Yani hep sandalye sayısının yarısının bir fazlası kadar öğrenci oturtmam gerekiyor. O zaman n tane sandalye olsa, n tane sandalye olsa ve n çift sayı olsa, değil mi? Çift sayı olsa demek ki bunun yarısının bir fazlası kadar ne olacak? Öğrenci oturtmuş olacağız. Şimdi geliyoruz tek olması durumuna. Bu dursun. Mesela neyle başlayalım? 5 ile başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapacağız? Yan yana oturması için durumlara bakacağız değil mi? 1, 2. Şimdi dikkat. 2 kişiyi oturttuk. Artık nereye oturtursam oturtayım öğrenciyi, garanti 2 öğrenci yan yana olmuş olacak. O zaman 5 sandalye varken, 5 sandalye varken ne oldu? Nereye oturtursak oturtalım dedik. 3 öğrencinin ortamda olması lazım ki yan yana oturma durumu garantilensin. Şimdi 7'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Artık nereye oturtursak oturtalım yan yana öğrenci olacak. Demek ki 7 sandalye varken 1, 2, 3, 4 öğrenci olması gerekiyor. Bir de 9'u deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. 5. öğrenci garantiliyor. Demek ki 9 sandalye koyduğumda da 5 öğrenci oturması gerekecek. Şimdi o zaman nasıl acaba bu sayılar arasında bir bağlantı kurabilirim?
Mesela şöyle olabilir değil mi? 5'e 1 eklersem 6, yarısı 3. 7'ye 1 eklersem 8, yarısı 4. 9'a 1 eklersem 10, yarısı 5. O zaman n tek olduğu durumda da 10'a 1 ekleyip yarısını aldığım zaman aslında ne olmuş oluyor? Gene garantilemiş oluyoruz. Şöyle de olabilir. Mesela 5'ten 1 çıkardım 4. Yarısı 2, bir fazlası 3. 7'den 1 çıkarttım 6. Yarısı 3, bir fazlası 4. Yani n eksi 1 bölü 2 artı 1 de diyebilirdik. Sonuç aynı olacak arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Biz şunu kullanalım mesela. Çünkü kitapta biz şunu kullanmışız. N eksi 1 bölü 2 artı 1. Şimdi bunu kullanalım. Bakalım sonuç aynı olacak mı? Şimdi demişti ya bize n'in alabileceği değerler toplamı diye. Çiftlerden n bölü 2 artı 1'i bulmuştuk. Teklerden de n artı 1 bölü 2'yi bulmuştuk. Alabileceği değerler toplamı bu olur. Toplarsak eğer 2n artı 1 bölü 2, şu 1'i de 2 bölü 2 diye yazalım. Böylelikle 2n artı 3 bölü 2 olmuş olur. O da cevap Deniz olur. Bakın aynı sonucu yine bulmuş olduk. Şimdi bu garantileme sorularının sonuncusunu yapıyoruz. 128 ne demiş bize? Bir torbada 2x adet kırmızı bilye vardır. Mavi bilyelerin sayısı kırmızı bilyelerin sayısının 3 katıdır. Mavilerin sayısı bunun 3 katıymış. Yani 2 kere 3 6x'miş. Tamam. Beyaz bilyelerin sayısı da kırmızı bilyelerin yarısı kadarmış. Yani x kadarmış. Tamam. Bu torbadan en az kaç bilye çekilmeli ki bir beyaz bilye kesinlikle elimizde bulunsun? O zaman en bahtsız olduğum durum önce mavileri çekmek. Hepsini çekiyorum. Sonra kırmızıları çekiyorum. Sonra beyazdan bir tane çektiğim anda zaten istenen durum oluşmuş oluyor. O zaman cevap 6, 2 daha 8, 8x artı 1 olmuş oluyor. Cevap Ceyhan oluyor.